Ablam Almanca biliyor musun?
Neredeyiz? İşte <laughs> Aa, en sevdiğin map.
Almanca yok, onu bilmiyoruz maalesef.
Aa, Allah'ın işine bak. Kesin oyuna para verip açmıyorsun.
Aa, benim en sevdiğim. Oyuna para verdim. 10 Robux verdim. Çok büyük bir para.
Lan lan lan, içeride kaldım. İçeride kal.
Ne sandın? 10 Robux çok tabii.
10 Robux şu an devrim para.
10 Robux eşittir 10 milyon Robux'a, yani öyle bir şey. Öyle düşün. Git zıkkımdan aç kalma.
O açıktım lan.
Ay benim de. Verene canım yemek çekti.
Hayır.
<laughs> Tamam, olur da olur.
Mozo'nun kafasına dans keyfi.
Hadi. Aferin.
<laughs> Aferin.
Ben <laughs> Ah.
Birisi bana kesin bana birisi bıçak at. Rastgele bıçak atacak. O bıçak da bana denk gelecek. Bak sen şimdi.
Sana gel.
<laughs>
Şomazlısın. O kadar şomazlısın ki.
Tamam, bıçak atıyor. Kesin bana tekrardan gelecek. Seyret.
Seyrediyoruz. Evet şimdi.
Bak.
Oğlum bu kadar da yok ya. Abi normal oynayalım ya. Sıkıldım. Ana.
Kendi onu normal oynayalım dedi de 2 saniye sonra bizim oynayış şeklimiz.
Mükemmel, kurban olayım, ne güzel ölmüşüm. Hatırladı mı beni? Dora. Aa bu Dora şey. Brookhaven'daki Dora. Yeni dil açtı çocuk.
Balon kafa. <laughs> Balon kafa çok.
C at my chocolate. Yeni dil.
Bili bili.
<laughs> Yok, İngilizce değil.
<laughs>
Bence değil.
Bak şuraya geç.
Lan bak şimdi bıçak yer.
Katil
Allah.
Katil.
Saldır beni.
Kardeşim ne İngilizcesi?
Burada at.
Afrikaca.
İngilizce değil, İngilizce değil de hangi dil?
Abla o Afrikaca.
Oğlum maşallah. Şey, köpek sürüsü gibiyiz, her taraftayız.
Afrika dili mi vardı lan?
Yok lan Afrikaca.
Ha, Afganistan
Afrika. Ne Almanca?
Aa uçtum. <laughs>
yine bana gelecek. Ben biliyorum ki bak rastgele atacak, yine bana gelecek.
Yağız öldük.
Aa, gelmedi. Tam şu ağzım bitmiş herhalde. Katil de sırf gıcıklığına bana atmaya çalışıyor.
Şomazın süresi. Şomazın Şomazın süresi doldu. Rahat konuşabilirsin.
<laughs>
Öldüm.
Oraya bir dayadık ondan sonra.
<coughs>
Arapçaya geri dönüş yaptı İbrahim abimiz.
Oraya devam.
Konuşamadım.
Beni bir ifşa çekecek var mı? Beni bir ifşa çekin.
Çektiler, çektiler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.